Çok güzel, şöyle değişik, karışık bir pizza istiyorum. Acaba pizzayı nasıl yapacak? Alın pizzanız.
Lütfen bana da mantarlı pizza verin.
Buyurunuz.
Oo, Tosbik mantarlı pizzayı saldırıyor çocuklar.
Kocaman.
Bakın arkadaşlar nasıl yapıyor?
Çeviriyor. Bastır bakayım anneciğim biraz da üstüne.
Nasıl yapıyor? Hmm, çok güzel.
Hı.
Allah Allah Allah.
<laughs> Onu bana koydun anneciğim bunların içine.
Onu nereden öğrendin sen? Ne yapıyorsunuz ya?
Taşlar oyun
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Aa, ne yapıyorsunuz siz burada?
Bugün Doruk mutfağında bana çok güzel tostlar, pizza ve kahve yapacak.
Aa, Doruk'un ne kadar güzel bir mutfağı var çocuklar.
Evet.
Burada tost makinesi var. Ha, tost makinesinde kaşarlı tost mu yapıyorsun babacığım?
Evet.
Aa, burada da çok güzel bir mutfağı var.
İçinde başka ne var anne?
Bakın çocuklar, mikrodalgası var, kahve makinesi var. Şuraya basınca ne diyor bu? Ne yapıyor?
Welcome to our
Aa, çok güzel bir mutfağı var. Altında fırını ve dolapları var. Çok güzelmiş burası.
Evet, çok güzel mutfağımız var. Şu anda Doruk bana tost yapıyor arkadaşlar.
Hmm, Doruk Usta. Sen deden gibi usta mısın?
Evet.
Ee, nereden öğrendin böyle şeyleri sen? Dedenden mi öğrendin yoksa? Bak şu. Bakın arkadaşlar nasıl yapıyor?
Çeviriyor. Bastır bakayım anneciğim biraz da üstüne.
Nasıl yapıyor? Hmm, çok güzel.
Hı.
Allah Allah Allah.
<laughs> Onu bana annesi diyor.
Onu nereden öğrendin sen? <laughs> Senden mi öğrendin? Ah, çok güzel bir tost.
Evet. Şimdi iyice bastıralım. Ben de bastırayım anne.
Bastırın bastırın.
Ay elim yandı, dur.
Niloya da burada, Tosbik de burada.
Şöyle. Şöyle.
Bunların da mı karnı aç? Onlara da bir şeyler yapacaksınız.
Evet, Niloya da yapacağız.
Niloya ne yiyecek acaba?
Tospik'e de.
Ne ya? Ne seviyormuş?
Pas. Öksüz bir.
<laughs>
Tabağımız neredeydi anneciğim? Tabakları getir öyle koyalım. Elini yanar.
Elin yanar, çok sıcaktır o.
Tabağın aşağıdaydı sanırım.
Evet.
Getir bakalım tabağını sen.
Eldivenle yapıyorum ben.
Tamam, hadi tabağını getir.
Eldivenleri var çocuğumun.
Tabak getir anne. Oo, mis gibi oldu arkadaşlar. Kokusu geliyor buraya kadar.
<laughs> Tereyağlı mı? Bol tereyağı mı yaptı?
Oo, bol tereyağlı, çedarlı ve sosisli.
Hmm. Aa, sosis mi? Sosis zararlıdır ama sucuklu olabilir, evet.
Ay, sucuklu.
Çocuklar, ben tostu içinde salça seviyorum. Kimler salça seviyor? Salça sevenler videoyu beğensin, olur mu? Ve abone olmadan bizi izleyen çocuklar varsa lütfen abone olun. Çünkü böyle güzel videoları hep izleyebilirsiniz.
Evet.
Hadi bakalım, abone sayımız giderek artıyor. Ailemiz büyüyor. Gelin siz de bizim Arı Doruk ailesine katılın çocuklar.
Evet. Tostumuz hazır
Oo, çok
Onu
arkadaşlar.
güzelmiş.
Niloya ver.
Niloya mı yesin?
Ha, evet, Niloya verelim. Bir tadına baksın.
Tamam o zaman. Niloya al bakalım. Beğendin mi?
Beğendim. Çok güzel olmuş.
Aa, çok güzel görünüyor değil mi?
Yiyeyim.
Aa, ne kadar güzel
Karnım da çok acıkmıştı benim. Teşekkür ederim Doruk.
Afiyet olsun Niloya. Tosbik ne yiyecek peki? Tosbik sen ne istiyorsun? Oho, tost çok güzel görünüyor. Bana da böyle güzel bir tost yaparsa çok mutlu olurum.
Oo.
Tamam, Doruk'a söyleyelim. Doruk, Tosbik'e de bir tost yapar mısın?
Yaparım.
Oo tamam, Tosbik yaşadın.
Oo.
Hemen yapıyor. Şuna bakın çocuklar nasıl bastırıyor.
Çok güzel yapıyor. Evet. Al bakalım, bir tane daha tabak var mı anneciğim orada? Var sanki.
Var.
Ver bakalım bir tane daha tabak da.
İki tane tabak var. Başka tabak yok tabii. İki.
Tosbik'in tostu hazır mı Doruk? Açlıktan kurudu burada. Ağzının suyu akıyor.
Yedir bakalım anneciğim.
Evet, Tosbik'in tostu geliyor.
Gel yedir bakalım Tosbi'ye.
Tosbik, nasıl, mutlu musun?
Hmm.
<laughs> Çok güzel bir tost bu. Ben bunu hemen yemeye başlayacağım. Benden uzaklaş. Tamam, ye hadi, afiyet olsun. <laughs> Tosbik utanıyor Doruk. Kameraya çekilirken yemek yiyemiyormuş. Senin gibi.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım Doruk, ben canım çok kahve istedi.
Bir...
Kahve yapabilir misin bana?
Aa, ne istiyorsun?
Hmm, bir dakika.
Hangi çeşit kahve?
Ben mokka istiyorum anneciğim.
Mokka var mı burada Doruk? Mokka hangisi? Aa, moka buymuş. Moka dedi, duydun mu?
Evet.
Makine moka dedi çocuklar. Makineyi çalıştırıyor. Aa, dolduruyor. Çok güzel. Kahveyi doldurdu. Annemize kahveyi verdi. Afiyet olsun.
Çok güzel ama biraz sıcak gibi değil mi?
Kokusu güzel değil mi? Baksana, benim de canım çekti kokusu.
Oh.
Doruk.
Hmm.
Oh, ben var ya Doruk, ben de istiyorum.
Hmm.
Bana yapar mısın?
Çok lezzetli olmuş.
Ben ne içsem ne içsem. Ben sade kahve seviyorum. Sütlü sevmem. Espresso istiyorum. Bana espresso yapar mısın babacığım? Hayır. Espresso, doğru bildin. Aferin. Espresso hazırlanıyor çocuklar. Mis gibi kokuyor. Hmm, kokusu çok güzel geliyor. Bana da kahvem geliyor. Ver bakalım. Oh oh oh, çok güzel bir espresso.
Ay çok güzel oldu vallahi.
Çok güzel kokuyor.
Hmm, hmm, hmm.
Ellerine sağlık Doruk Usta.
Ellerine sağlık.
Çok güzel kahve yapmışsın. Buyurun.
Teşekkür ederiz Doruk.
<laughs> Yıka bakalım onları.
Yıka lavabonda.
Çeşmende. Oh. Bakın çocuklar içlerine su tutuyor ve eliyle ovuşturdu. Bütün kahve kalıntılarını giderdi. Aferin sana babacığım. Çok güzel yaptı bu Doruk Usta. Çok güzel bir mutfağı varmış.
Evet, çok güzel mutfağımız vardır. Şimdi sırada pizza istiyorum Doruk'tan ama çok güzel, şöyle değişik, karışık bir pizza istiyorum. Acaba pizzayı nasıl yapacak?
Evet.
Pizza günü.
Pizzamızı hazırlıyor bakalım. Ustamız neler yapacak. Pizza nasıl yapılıyor Doruk Usta?
Size öğreteceğim.
Öğreteceğim mi? Evet çocuklar, pizza malzemelerini Doruk Usta hazırlıyor. Şimdi pizzayı yoğuracak güzelce. Aa, pizza. Neler pizza yapıyorsun Doruk Usta?
Kaşarlı.
Kaşarlı var. Bakın çocuklar, domates koymuş, fesleğen, zeytin, mantar. Karışık pizza yapmış. Çok güzel görünüyor.
Evet, hadi böyle böyle iyice yanlarını da düzeltelim.
Benim de karnım Benim de karnım acıktı. Bir dilim ben de yiyebilir miyim?
Spatulan nerede anneciğim?
Bir dilim ben de yiyebilir miyim?
Evet, yiyebilirsin tabii.
Tamam.
Doğru, spatulanla koyacaksın anneciğim. Spatulayı ver.
Niloya diyor ki, bak Niloya, Niloya senin de mi karnın acıktı, kıpırdıyorsun burada?
Evet, çok acıktı pizza. Güzel kokacağa benziyor.
Tostunu da bitirmiş. Pizza istiyor Doruk ya.
Evet.
Sen böyle güzel kokutuyorsun. Herkesin karnı acıkıyor.
Yavaşça kapat bakalım. Fırını ayarlanmış. Kaç dakika?
Oo, bir dakikada çok hızlı pişiriyormuş bu fırın.
Evet, bizimki turbo.
<laughs> Turbo fırın.
<laughs>
Zaten hepsi bir.
Ne?
Hepsi bir.
Hepsi bir mi?
Evet, hepsi bir.
Tamam.
Benim
Fırınımızda
Ah, mum.
ketçapımı da getirir misin Doruk? Ketçap sıkacağım üstüne.
Ketçap satayım ben.
ketçap hazırlandı. Müşteriye getirildi.
Evet. Ver bakalım ketçapı. <laughs> Bakın. Bu ketçapımız arkadaşlar.
Çok güzel.
Bunu biraz daha pizzamızı sıkacağız.
Tamam, Doruk pizzayı çıkarıyor fırından.
Of, elin yanmasın anne.
Of, çok sıcak geldi buraya. Mis gibi kokuyor.
Oo.
Kokusu çok güzel geldi.
Sıcak mı Doruk?
Çocuklar şuna bakın.
Kesme şeyin nerede anneciğim? Kesme var.
Kızarmış, çok güzel olmuş pizzamız.
O neredeydi senin? Ha? Evet arka.
Evet, pizza kesme spatulası da hazır. Nasıl kesiyor şuna bakın. Dilimleri ayırıyor çocuklar. Ben hangi dilimi istiyorum?
Evet. Hmm.
Ben sucuklu. Bana sucuklu ver Doruk babacığım.
Babana sucuklu. Çatalımı verir misin anneciğim tabağa da? Hı. Tamam, ver bakalım. Baban neyli istiyormuş? Bölelim. Neyli istiyorsun baba?
Ben şunları.
Sucuklu olanı.
Sucuklu olandan.
Evet, oradan istiyorum.
Al bakalım babası.
Hmm. Teşekkürler. Hemen yiyeyim ben.
Evet, sıra anne de.
Oh. Hmm.
Keselim, keselim, koyalım.
Çok güzel. Teşekkürler. Buyurun boş tabağı vereyim ustam.
Hmm, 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 hmm.
Oh oh oh.
Ketçabımızı da sıkalım.
Bitirdin mi?
Çok güzel.
Bitirdin mi sen?
Hmm.
Doruk sen yemiyor musun babacığım?
Yemiyorum. Ben ustayım ya.
Hmm.
Ustalar yemiyor mu? <laughs> Neden?
Yemiyorum.
Ustalar da yer anneciğim.
Ustalar nasıl doyuyor babacığım yemiyorsa?
Yemiyorum.
Niloya bir tane ister misin?
Niloya da verin, az önce istiyordu.
Evet, bölelim.
İstiyor musun Niloya?
İstiyorum, istiyorum. Bana da verin.
Aa tamam, geliyor.
Al bakalım.
Tosbik de istiyor galiba. Tosbik sen de pizza sever misin? Evet, ben mantarlı pizzaya bayılırım.
Al bakalım, al bakalım pizzanız.
Lütfen bana da mantarlı pizza verin.
Buyurunuz.
Oo, Tosbik mantarlı pizzayı saldırıyor çocuklar.
Kocaman. Yiyin bakalım.
Afiyet olsun, hadi bakalım.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Evet, hoşça kalın çocuklar.
Hoşçakalın çocuklar.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanala like atıp abone olup bizi takip edin çocuklar. Instagram ve TikTok'ta da varız. Orada da Arı Doruk'ta yazıp bizi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Babacığım hoşça kal de.
Hoşça kalın.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.